Evet değerli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak Parti Genel Merkezi'nde MYK gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Gündeminde ekonomi vardı, 128 milyar dolar vardı ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun vermiş olduğu genel rakamlar vardı. TÜİK'e karşı eleştirisini de dile getirdi Faik Öztrak. Biz haberlere kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Tutuklu HDP'nin eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yüksekdağ Millet İttifakı'nı eleştirdi. Kürt sorununda çözüm üretemediklerini söyledi. Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ 4 Kasım 2016 tarihinden bu yana Kandıra Bir Nolu F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunuyor. Tutukluluğunun 7. yılı yaklaşan Yüksekdağ, Mezopotamya Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Cezaevlerinin durumu, partisi hakkında kapatma davası ile gündemdeki gelişmelere dair değerlendirmelerde bulundu. Cezaevlerinde tarihin en kötü döneminin yaşandığını belirten Yüksekdağ, cezaevlerinde yaşananların iktidarın yönetim biçimi haline dönüştüğünü söyledi. Yüksekdağ, aynı cezaevinde tutulduğu hasta tutuklu siyasetçi Aysel Tuğluk'un durumunun kötüye gittiğini işaret ederek Tuğluk'un en az bir yıl önce tahliye edilmesi gerektiğini kaydetti. Yüksekdağ, İmralı F tipi kapalı cezaevinde tecrit koşulları altında tutulan PKK lideri Abdullah Öcalan'a dönük uygulamalar ve etkilerine dair şu ifadeleri kullandı.
O kapının kilidi açılmadıkça Türkiye'nin geleceği de kilitli demektir. Barış ve çözüm sesinin kısıldığı her gün toplumla birlikte AKP saray iktidarı da kaybetti. Bugün neredeyse 2002 öncesine varmış bir dibe vuruş süreci yaşıyorlar. Adanın kapısını sürgülemeye, yerel ve bölgesel kritik sorunların çözümünde asıl muhatabın sesini hapsetmeye devam ettikleri sürece mevcut ekonomik siyasi kriz derinleşir.
Partisine dönük açılan davalara değindi.
Kapatma davasıyla Kobani davasını birbirine paralel yürütüyorlar ve siyasetçilerin yargılandığı Kobani davası tez elden bitirip ceza vererek kapatma davasının ana dayanağı yapmak istiyorlar. AKP-MHP iktidarı her iki davada ceza vererek seçime gitmek istiyor. Yargıyı siyasete alet ederek, komplo davalarla muhalefeti tutsak ederek kendilerini sürdürmenin sonuna geldiler.
Yüksekdağ, HDP öncülüğünde kurulan Emek ve Özgürlük İttifakı'nın tarihsel önem taşıdığını kaydetti. İttifakın salt seçim endeksli olmaması gerektiğini vurguladı, Millet İttifakı'nı eleştirdi.
Millet İttifakı tek adam sisteminin antidemokratik yapısına karşı çıksa da temsili parlamenter demokrasi formunun ötesine geçemiyor. AKP ve Cumhur İttifakı ise beterin beterine yürüyor.
Kürt sorununa dair çözüm perspektiflerinin geliştirilmesi gerektiğini belirtti.
Kürt sorununa dışlayarak imha ile yaklaşanların başarı seviyesi ortada. Bu konuda zirveyi AKP-MHP ittifakı tutuyor zaten. Onların yaptıklarından farklı ne yapacaklar? Asıl soru ve mesele bu. Altılı Masa hala konuya dair cevap üretmiş değil. Ama Türkiye jeopolitiği böyle kritik bir soru ve soruna cevapsız kalmayı taşımaz. Demokratik yollardan çözüm üretme, en azından alan açma tavrı geliştirmedikleri sürece Cumhur İttifakı'ndan farkları kalmayacağını görmeleri gerekir. Altılı Masa, Kürt meselesinde zihniyet ve yöntem düzeyinde AKP-MHP'den kopmadığı, onun gerçekten muhalefeti olmadığı müddetçe çözümsüzlükten başka bir şey üretmez.